Türkiye genelinde yirmi beş otuz bin kan stoğu kaldı. Günlük yedi sekiz bin civarında kan stoğu kullanımı var. Eğer hiç bağış gelmezse üç dört gün içinde ülkede kan stoğunun tükenme ihtimali bulunuyor. Kan stoğunun azalması üzerine Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, AK Parti Teşkilatı ve belediye meclis üyeleriyle birlikte Kaymakkapı Meydanı'nda bulunan Türk Kızılay Kan Bağış Merkezi'ne giderek bağışta bulundular. altı Şubat depreminden sonra vatandaşların kan bağışında çok duyarlı davrandığını ve bu bağışların da hemen hemen tamamının kullanıldığını söyleyen Isparta Kızılay Kan Bağış Merkezi Müdürü Doktor Mehmet Güzeldülkar, özellikle son iki üç aydır kritik kan stoğumuz elli bin civarında olması gerekirken yirmi beş otuz bin bandında seyrediyor. Bu nedenle vatandaşlarımızı kan bağışına bekliyoruz dedi.
Geçen sene malum yıl dönümüne geldik. altı Şubat malum Türkiye'deki olan büyük depremin arkasına kan stoklarımızı artırma babında duyarlı vatandaşlarımızın çok fazla bir müracaatı oldu. Ama malum bu felaket sonrasında da yaralı, kana ihtiyacı olan vatandaş sayımızın da birden afaki artışıyla topladığımız kanların büyük bir bölümü de tekrar kullanıldı. Biz her sene olduğu gibi aşırı sıcak aylarda, Ramazan aylarında ve kış mevsiminde kan stoklarımızda azalmalar olmaktadır. Bunları bilgilendirebilmek için her önümüze gelen bağışçımızla paylaşıyoruz, çevrelerini bilgilendirmelerini istiyoruz. Özellikle son iki üç aydır bizim kritik kan stoğumuz en az Türkiye genelinde elli bin tane olması lazımken yirmi beş bin otuz bin bandında seyrediyor. Bunu biz daha çok artırabilmek için çeşitli kamu kuruluşlarıyla istişareler yapıyoruz. Askeri birliklere, okullara milli eğitimle protokol imzaladık. Okullarda öğrencilerimizi bilinçlendirerek gelecek neslimizi garanti altına almaya çalışıyoruz. Ülke genelinde ortalama yirmi beş bin ile otuz bin arasında kan stoku var demiştik. Günlük kan kullanım seviyeleri yaklaşık yedi bin sekiz bin arasında devam etmekte. Yani stoğumuzun üç gün içerisinde tükenme ihtimali var arkadaşlar. Bunun için, bu nedenle vatandaşlarımızı ısrarla bekliyoruz. Ben Sayın Başkanım da teşekkür ediyorum. Desteklerini bize sunmak için buraya kadar geldiler.
Türkiye genelinde kan stoğunun azaldığını ve üç gün hiç kan alınmazsa stokların tükeneceğini belirten Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de, merkezimiz burada uygun ortamlarda kan bağışı alımlarını gerçekleştiriyor. Tüm vatandaşlarımızdan bu konuda duyarlı olmaları noktasında ricada bulunuyorum diye konuştu.
Stoğun çok düşük olduğunu, elimizdeki Türkiye stoğunun üç gün içerisinde, yani üç gün hiç kan alamazsak, hiçbir bağış alamazsak dördüncü günü kan elimizde olmayacağını söylediler. Tabii ki bu çok hassas bir konu. Ee, insanın hayatta kalabilmesi için en önemli olan e, nedir? Kandır. E, onun için bu Kan ünitelerinin ellerinde çok az olması e, tabii ki bizleri de tedirgin etti. Ben arkadaşlarımla konuşunca hem teşkilatımız hem de meclis üyelerimiz bu konuda hassasiyetlerini belirttiler. Ve bugün saat on buçuk itibariyle gelip kan vermemiz anlamında buraya e, müracaat ettik ve birçok arkadaşımız da sıraya girdiler. Şu anda kan veriyorlar. Tabii bu hassasiyet çok önemli. E, tedavi anlamında insanlarımızın ihtiyacı olan birçok şeyi belki yapay, belki farklı bir şekilde temin edilerek tedaviler gerçekleşebiliyor. Ancak bir insanın herhangi bir kana ihtiyacı olduğu zaman onu temin etmek mümkün değil. Bunun ne yapayı var ne başka yerden alınacak şekli var. Bunu sadece gönüllü olarak biz vatandaşların vermesiyle ortaya çıkıyor. Sayın Müdürümüzün de söylediği gibi e, bu yıl, bir yılını, yıl dönümüne geldiğimiz o büyük afette yüz binlerce kan orada birkaç gün içerisinde kullanılmak zorunda kaldı. Ve ondan sonraki süreç içerisinde de o açığı kapatmak mümkün olmadığını öğrendik. E, önümüz Ramazan. Ramazan'da bir hayli kan vericiler düşüyor. E, soğuklarda da aynı şekilde. E, ama bizim tabii kan verdiğimiz yerin çok daha güzel ve merkezde oluşu, sıcacık olması, bu da e, insanlarımıza biraz olumlu etki yapıyor. Hatırlarsanız daha önce Mimar Sinan Camisi'nin önünde iptidai bir çadırda bu kan alımlarını yaparken e, burayı bu şekilde getirip kan merkezine Isparta Belediyesi olarak tahsis ettik ve burada çok güzel bir şekilde sağlıklı ve steril bir durumda kan alımları devam ediyor. Yani burada soğuk da olsa insanlarımızın etkilenmeden çok güzel sıcacık bir şekilde kan vermelerini sağlayabiliyoruz. E, çok önemli, hassas bir konu. Bu insanların e, herhangi bir parayla, zenginlikle farklı bir şekilde ele geçirebileceği bir ürün değil. Yani kan mutlaka birinin gönüllü olarak vermesi gereken bir şey. Onun için ben buradan tüm vatandaşlarımızdan hassaten bu konuya biraz duyarlılıklarının artmalarını anlamında e, ricada bulunuyorum. E, gelip kan versinler. Bu kana çok ihtiyacımız var. E, olası bir afette veya sıkıntılı bir durumda Allah korusun e, çok zor durumda kalacağımız bir zamandayız. E, bu üç günlük stoğumuzun beş güne, sekiz güne, bir aya, daha önceki zamanlarda iki aylık bir stokla çalışılan bir ülke olarak bu neden buraya kadar düştüğü ve insanlarımızın biraz daha bu konuda hassasiyetinin artması gerektiğini ben de buradan paylaşmak istiyorum. E, tüm vatandaşlarımızdan buraya gelip burada kanlarını vererek ihtiyaç sahibi olan hastalara e, bu konuda çok büyük bir sevaba girerek yardımcı olmalarını ben de kendilerinden e, rica ediyorum.